Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Halil Bey'le arazisi keşfe çıktık. Bu arazi kendisi ait olduğunu biz de buraya adayız. Şimdi Halil Bey, siz buraya ne istiyorsunuz?
Abi ben burayı metresine 150 TL istiyorum.
150 TL.
Evet.
Toplam tapulu yeriniz 3 dönüm.
3500 tapulu, 11.500 hazine yeri bana yazıldı.
Tamam. Tamam.
6 dönüm, 7 dönümde 2B. Şu karşıki alanla beraber şu orta kalkacak.
Evet, Evet.
Şu gözüken orta yer kalkacak.
Tamam.
Buraya da bir biz büz atacağız. Boru atacağız. Tarla komple yekpare olacak. Traktör, araba geçmesi rahat olacak.
Evet,
Zaten o bademliğin altında 3 3 9 dönüm var, 10 dönüm. Onun altından sonra bizimki başlıyor. Tek olan ağacın altından başlıyor. O da badem ağacı zaten tek sınırda.
Anladım. Hani arazi harika. Yani eğer Allah izin verirse biz bu arazi tabii kısmetse biz adayız.
İnşallah.